Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyoruz diyoruz ve pes 2020 oyununda karşınızdayız. Bu kez yine bana eşlik eden ekip olarak yeğenlerim var. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Evet, pes 2020 futbolda ekip olarak bu kez klan maçı yapacağız. Bakalım nasıl bir oyun çıkacak karşımıza. İlk yayınım klan maç olarak. Tabii ki biz biraz alıştırma yaptık. 3 kişi birlikte oynayınca bayağı bir ne derler, birbirinizin oyun tarzını falan bilmeniz, biraz alışmanız gerekiyor ki yoksa bayağı bir zor oluyor klan maçında. Çünkü 3 kişi birlikte nasıl diyelim anlaşabilmek önemli. Evet, ilk maçımıza girdik. Buradan bu oyuncular benden 6-7 tane oyuncuyu seçti. Evet, rakibimiz yabancı bir rakip. <clears throat> Bu arada maalesef ben yedek takımla çıkmışım. O yüzden benden pek iyi oyuncular almadı.
Evening, there has been a clamour to get inside the of humankind making its way from the nearby station, and we expect every seat to be filled.
Evet, karşılaşmamıza başlıyoruz. Karşılaşmamıza rakip başladı. SUX isimli bir arkadaş. Evet,
An atmosphere of great expectation and excitement.
klan benim klanım olduğu için Lion Player olarak ben başladım. Yeşiller benim. Evet, yeğenlerim yine GTA 5'te bana eşlik eden Feyyaz ve Furkan beraber oynuyoruz.
Well, this really is a great venue. It adds so much character to every game it stages.
Online klan maçında birlikteyiz.
And already we're underway.
Evet, pasımı aktardım, güzel. Hadi yapma be. Oradan vurabilseydik olacaktı.
Mbappe!
Evet, bu arada rakip normalde 3'e 3 ama öyle de denk gelebiliyor rakibimiz.
Robertson, and it's played forward.
Tek geri kalan iki
Kroos goes short.
oyuncu yerine bilgisayar var.
Alex Sandro
Gönül isterdi ki 3'e 3 tam olsun.
defending, albeit from an unexpected source.
Daha güzel olsun. İnanılmaz bir kontra verdik.
You have to admire commitment like that because he could easily...
Just the goalkeeper.
Allah'tan rakip orada beceriksiz davrandı.
Shapes to shoot! Same again, same.
Evet, işte üçlü
There's a lot of movement, go shortage of options.
So I guess they're looking to play around their opponents as opposed to through them.
sıkıştırmanın avantajı ve dezavantajını görmüş olduk burada.
Yeah, the style is designed to dominate the ball, and so you dominate your opponent.
Alabilme ihtimalimiz yüksekti fakat oradan çıkınca rakip 3 kişi birden oyundan düşüyoruz. O sıkıntı oluyor.
Mbappe plays it into the box.
Şimdi alabilir miyim? Faul de vermedi, helal olsun.
Out for a throw. Is being told in no uncertain terms that this will be his final warning.
Evet, şimdi rakip serbest vuruş kullandı. Orta sahamıza doğru savunma yapma.
Yeah, and he has to change his way.
Tries a shot!
İşte oyunun
Goal! CSKA Moscow take the lead, 1-0.
ne derler? Oyunun bir şey diyemiyorum oraya.
Mbappe going full tilt down the left.
Evet, şimdi hadi soldan çıkıyorum, hadi. Hadi güzel gidiyorum Mbappe, Mbappe, hadi Mbappe. Ver pasını Mbappe, yapma Mbappe.
Mbappe tries the cross.
Hadi şimdi.
And the finish!
Maalesef ki olmuyor.
Beraberlik çabalarımız devam ediyor. Dakikalar 30'u gösterirken şimdi ay ben senin pes var ya, beni pes ettiriyor böyle var ya.
Kroos plays it short. Baresi.
Ya
Pjanic.
bu Konami sesimizi duysa artık ya. Çok geç tepki veriyor. Çok geç tepki veriyor ya.
Time and again they are repelled. Gets the better of his man. There's the through ball.
Hadi şimdi. Yine olmadı.
No messing about. And here's Modric.
İlk yarıda artık son anlara gelirken 1-0 mağlup durumdayız.
Alex Sandro could try cutting inside here.
Pasımı aktardım fakat yani kontrol edemedi.
Alex Sandro.
Well, no question as to who's winning the battle in midfield at the moment.
Pembeler, pembemsiler Furkan'mış. Yeşil benim.
Some very impressive pressing in place here.
Turuncular Feyyaz. Yani çok benzer renkler vermiş birbirine.
And here's Messi. Good idea, just poorly executed.
Benimki biraz farklı. <clears throat> Hadi bakalım buradan. Çıkartma yapma son anlarda hadi.
He's played him through. Mbappe, face to face with Mbappe!
İnanılmaz bir kontra verdik yine ya. Vurdurma helal kaleci.
And the ball's come out. The ball's loose, and he's after it. It indeed come in the first half.
Artı 2 vermişsin hala oynatıyorsun ya.
There has only been that one goal.
Bir de şükür bitirdi.
It is very, very tight.
İlk yarı maalesef 1-0 mağlup kapattık. Şuradan ayarlarımızı seçelim.
That gets things going for the second half.
Ve ikinci yarıya biz başlıyoruz.
Leon need to get the balance right to sort this out.
Top bende, pasımı aktardım.
Ambition must be complemented by just the right amount of caution, and I think the more experienced players can oversee that.
Feyyaz'a doğru şimdi Feyyaz'dan güzel pas bana doğru gelmedi. Hadi. Ya faul be, vur. Yapma orada, ne yapıyorsun ya?
Oh, well, there's something you don't see every day.
3 kişi yine orada oyundan düştük.
Mbappe absolutely focused then on the defensive side of his game.
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
Şuradan bir kazanabilirsek güzel olacak ama yine indirdik.
I think, any good team really, your striker should be the first line of that defence, and he's delivering.
Hadi Furkan. Şimdi top bende. Mbappe. Mbappe sola verdim Furkan'a. Furkan.
Kolasinac does well there, alert.
O ataktan bir sonuç gelmedi.
Alex Sandro.
Dakikalar 60'ı gösterirken yine inanılmaz bir hata yaptık savunmada.
Face to face with the keeper.
Kaleci yine
This defence is wary about opposition pace.
zamanında çıkarttık kaleciyi.
So they're just not getting too tight.
Yeah, they know that if they step up, their keeper could get a whole lot busier.
Şimdi Mbappe. Mbappe'nin pasında ne oldu?
Loose ball, who's going to get there?
Bağlantı kesildi diyor. Evet, bazen böyle sıkıntılar yaşayabiliyoruz.
He's gone for it!
Bu arada evet bağlantı kesildi fakat gol attık.
He scored!
Evet, beraberlik golümüz geldi.
They have hauled themselves right back into it. He was so alert to the possibilities there.
Yeğenimin bağlantısı koptu.
Great stuff.
Oh, Peter, you can't teach that. You either have it or you don't.
Evet, bazen şeylerde, online oyunlarda bazı böyle sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz ya da
His anticipation is on another level to everyone else's. Superb.
aşırı donmalar olduğu zaman, bağlantıda sıkıntı olduğu zaman sizi oyundan ayırıyor
That has certainly made things interesting.
Yeah, it's a very good contest with two very good sides, and with such great individual talent on show, it could go either way.
oyun. Ve şimdi 2 kişi kaldık. 2'ye 1 oynayacağız artık. Evet. Beraberlik golümüzü bu arada atmış olduk. Dakika 65. Şimdi Feyyaz ikimiz kaldık. Hadi.
Out towards the flank.
Oradan çıkamadık.
Hoists it forward.
And here's Messi.
Top şimdi bizde.
Just brushed off the ball there.
Dönebilirsem iki kişinin arasından çıkamadım oradan.
Robertson goes looking.
Şimdi
Modric.
güzel paslaşıyoruz. Evet, harika. Derken olmadı. Şimdi soldan.
And it's Alex Sandro.
Oradan güzel bir pas. Hadi be.
Forward it goes. Mbappe.
Ve şu an orta saha mücadelesinde geçiyor karşılaşma. Dakikaları 75. Bir türlü boşluk bulamadım.
Lovely bit of skill.
Şimdi yaptım ortayı.
Plenty waiting in the middle.
Ceza sahasına doğru. Hadi be. Yap.
And a second time. Oh, he's managed.
İnanılmaz bir pozisyon daha kaçırdık.
To win this, it means an awful lot, obviously.
Galibiyet golünü kaçırdık orada. Mbappe yorulmuş bu arada.
A really good feat.
Yine aynı hareketi yaptım. Orada <laughs> yedirdim rakibe.
Sanson whipped in.
Şimdi orta ceza sahasına doğru. Vur onu be.
And it's Alex Sandro. Nicely controlled.
Look, this can still go either way.
Ah pes ah.
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Bize orada ikinci bir hamle şansı verilmiyor. Topu döneyim de böyle sıyrılayım, rakipten kurtarayım derken
A chance for one last
Well, that's a foul. A simple decision for the referee.
ne oldu orada? Faul.
We have got changes here from both sides, in fact.
Dakika 86. Artık karşılaşmada son anlar bir birlik eşitlikle geçiliyor. Klan maçı mücadelesinde 3 kişi başladık fakat rakip bir kişiydi, biz de 2 kişiye düştük.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Oyunda birimizi oyundan attı, yeğenimin biri oyundan çıktı.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
2 kişi devam ediyoruz şimdi. Ronaldinho son anlar, hadi bir gol, Viet golü gelsin derken inanılmaz yine bir kontra verdik.
He spotted the run and played him through. Looking to break out here.
Bu kontralar bizi mahvediyor zaten.
Mbappe!
Vurdurmayın, vurdurmayın, güzel.
Mbappe!
Vurdurmadık ve artık
That was on the back foot.
kalecimizin uzun degajından sonra
De Ligt has seen enough.
karşılaşma 1-1 sona eriyor.
So it's ended in a draw. Draft and graft.
Modric'in golüyle beraberliği sağlamışız.
And for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
Evet, ilk maç 1-1 berabere sonuçlandı. Şimdi direkt ikinci maçımıza geçeceğiz. Evet, yeğenimin bağlantısında sorun oluştuğunu söyledi, konuştuk. Şimdi tekrar gelecek. Bu arada ben hemen çıkayım çünkü ben yedek takımlar, evet yedek takımlar çıktığım için benden yedek oyunculardan, yani çok iyi olmayan oyunculardan verdi. Evet, az kadrom bu. Şimdi az kadroyla tekrar geleceğim. Hemen hiç oyalanmadan ortaklaşa geçelim. Takımımızı değiştirdik. Hemen odamı kurdum. Tekrar. Evet, Kayserispor, Furkan. Evet, Feyyaz'ın isminde belli. Feyyaz. Ben Yapma ya. Yine iki kişi. Bu sefer de iki kişilik rakip denk geldi. Benden işte bu sefer Ter Stegen, Koscielny güzel savunmayı tamamen benden verdi. Messi falan. Bu kez biraz daha iyi bir kadromuz var. Evet.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football.
Hadi bakalım. Rakibimiz Manchester mıydı? Evet, rakibimiz Manchester United.
Condition, ideal circumstance for what could be an ideal game.
Stade Old Trafford. Rakip başlıyor. Evet.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town, and the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
Yine bir klan maçı. Bu kez ikinci maçtayız. İlk maçı 1-1 sonuçlandırdık. Bu kez kazanmak için elimizden geleni yapacağız.
Coaches have carried thousands of away supporters here too, and all of it adds up to make a terrific, a crackling atmosphere.
Yine oyunda sıkıntı çıkmazsa tehlikeli, akıllıca bir pas vurdurmayalım. Yapma, hadi çıkalım oradan, çıktık.
The match, I think, will be quite a spectacle.
Şimdi ileri doğru.
So red and white, of course, the preeminent colours at Old Trafford, which is now officially the largest club football ground in England.
Solda yeşil ben değilim bu kez. Ben sarılarım, evet. Yeşiller Feyyaz vur.
Its capacity.
Helal Feyyaz be.
Morata shoots!
Helal olsun be. İşte bu.
It's in!
Çok hızlı bir atak. Hiç beklemediğim bir anda çok hızlı bir gol geldi.
What a start and what a contribution from the main man.
Harika. Çok hızlı çıktık oradan.
I wasn't expecting that.
Ve hızlı bir erken golle bu bizim için büyük
A pretty simple finish in the end. What do you think, Jim?
That's just a great finish, but it's down to very clever movement.
avantaj olacak.
He knew exactly where he wanted the ball, and
Al onu Furkan, yapma.
It's Lewandowski!
Furkan'a gelen turuncuya benzer bir renk, turuncu renk vermiş.
Up to meet it!
Ben sarıyım. Feyyaz yeşil.
Oh, let down by a lack of accuracy.
Şimdi hadi Furkan. Yapma. Şimdi pasımı ben aktardım. Feyyaz'a doğru Feyyaz. Onun pası rakipte çarpıp bana kalıyor. Şimdi güzel bir pas attım ileriye doğru.
Hoists it forward.
Hadi. Hadi güzel bir atak olsun, olmadı. Biraz daha geç pas verebilseydin.
Barkley.
Orada harika olurdu.
He's got options out wide.
Şimdi rakip etkili geliyor sağ kanattan.
Muller could try cutting inside here.
İçeri kapatalım. Döndürme onu.
Lewandowski.
Harikasın. Yapma. Çıktık zor dost oradan.
Bale, who does have an assist to his name.
Ay, 3 kişiyle hem güzel hem zor oluyor.
Good challenge, he just stood firm.
Ne oldu yine?
Coutinho concedes a free kick for that.
Yine Furkan bağlantıdan çıktı.
And here's Muller.
2'ye 2 kaldık.
Sterling displaying his defensive capability.
Şimdi top bende. Oradan çık.
Oh, he's taken out. That'll be a foul.
Yani bir zahmet ver artık faulü ya.
Ballo-Touré plays it forward quickly.
Hadi indirelim.
Morata!
Gol!
He has done it!
Mükemmel bir gol. Yine Morata, yine Morata.
And this is getting better and better.
Mükemmel bir gol. Güzel bir asist. Harika dönüyor.
That has brought the house down.
Mükemmel vuruyor Morata ve 2-0 öne geçiyoruz. Biz iki kişi mi oynasaydık acaba maçı ya?
And it's Toni Kroos.
<laughs> Bir önceki maçta da <laughs> küçük yeğenim çıktıktan sonra gol attık. Şimdi yine çıkınca gol attık.
Defending, albeit from an unexpected source.
Şimdi 2-2 artık. Evet, iki kişi oynuyor biraz daha ne derler, anlaşması kolay oluyor.
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence. I think, you know, good team, really, your striker should be the first line of that defence, and he's
En azından şöyle bir şey olur. Hani baskı yaptığınız zaman 3 kişi değil 2 kişi baskı yapınca en azından biraz daha savunmada daha avantajlı konuma geliyoruz.
Brushed off the ball there. Ballo Toure.
Şimdi ortalan mücadelesi şeklinde geçiyor karşılaşmamız.
The ball needed to be better there.
Ortalanda bildiğiniz kör dövüşü derler ya, kör dövüşü yapıyoruz şu anda ortalanda.
It's a wasted chance.
Uzattım. Şimdi rakip Manchester United tehlikeli gelmek üzere.
And here's Lewandowski.
Oradan boşluk vermeyelim, boşluk vermeyelim, boşluk verme, kapat orayı.
Lewandowski. And here's Coutinho.
Güzel.
Philippe Coutinho can't quite
Korner mi? Hadi. Dakikalar 41 gösterirken 2-0 üstünlüğümüze geçiyor.
Vidal tries to get it forward quickly.
Bu kez kazanmaya yakınız. Rakibe çok net pozisyonlar vermedik. Güzel iki hızlı ataktaki gol bulduk.
Quality deserted them when they really needed it.
Evet, biraz da şans bizden yanaydı. Şans yana, ya şans gerçekten önemli. Bazen hiç olmadık pozisyonlarda gol atıp bazen hiç olmadık pozisyonlarda gol yiyebiliyorsunuz.
Well positioned to make that interception. Keeper sends it forward.
Risk etmedik. Kalecimize verdik. Kalecimizin uzun pası ileriye doğru ve ilk yarı 2-0 üstünlüğümüze sonuçlanıyor.
And the whistle's gone. The final action of the first half.
Morata'nın iki golüyle rakibi 2 şutu varında tutmuş.
First, Leon in control at half-time, 2-0.
Biz 3 atmışız, 3 tutmuş. Aslında pek ne derler? Aynen orta alan mücadelesi şeklinde geçmiş fakat pozisyonlarda iyi değerlendirmişiz diyelim.
And the second half gets underway.
Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Sağ kanada doğru.
Lovely bit of skill there.
Sakin. Bu bilgisayar. Güzel orta. Güzel orta.
Gets his head to it!
Hadi vuralım onu. Vurduk ama pek etkili bir şut değildi.
He's done well to get his head on that, but couldn't score.
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
Sağ kanattan Manchester United.
They've got to stop the cross.
Savunmamız orada kazandık, geri kaptırdık. Şimdi rakip soldan etkili gelme eğiliminde.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
Kapatalım önünü. Evet, güzel, oradan geçirmedik.
Oh, well played. He needed to get that right.
Risk etmeyelim şuta.
And that has been clubbed away.
Bu kadar da diyelim yani ama <laughs> şuta bastım ben ileriye doğru vursun diye o da taça vurdu.
Cut out in the nick of time.
Şimdi. Güzel. Güzel çıkalım oradan, harika çıktık işte. Şimdi sol tarafa doğru.
Morata with a hat-trick.
Sol tarafta Mbappe mi Sterling mi?
What do you think that'll mean to him, Jim?
I think it'll mean a huge amount to him.
Sterling gidiyor.
The way he's been playing, I fully expect him to turn his 2 goals into 3.
Sterling etkili. Sterling ceza sahasına doğru girmek üzere.
His appetite has been brilliant, and he totally merits a third.
Ortasını yapıyor. Yapma ya. Sen orta orta yapma arkadaş ya.
He looks a really hungry player right now.
Ya böyle bir orta, böyle bir şey yok ya. Yani kendine baskı bir şey olsa da anlasam yani orada yapamadı desem, bomboşsun, yaptığın ortaya bak.
That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here.
Ya ister istemez strese sokuyor bu insanı ya.
And it's Muller.
Oo!
Lewandowski.
Offside mı?
Well, we don't need to guess that they expect plenty of ball into the box.
Offside. Güzel. Şimdi yine top bizde, sakin.
Yeah, it's quite a crowd scene in the middle now.
Sağ tarafa doğru aşağıdayım, ver.
Well, it's a situation that requires resilience now and plenty of fighting spirit.
Ben değilim. Bilgisayar. Hadi güzel bir orta gelsin oradan.
It has to be matched.
Hadi bekliyoruz bilgisayar. Güzel bir orta yap. Yeter artık ya.
Can he deliver? Sanchez drives it forward.
Orada bizden biri olsaydı güzel bir orta yapabilirdik. Şut ceza sahasına doğru.
He'll have a go. A collective sigh of relief from the defence.
Kalecinin ellerinde kalıyor. Dakikalar 65'e yaklaşırken 2-0'lık üstünlüğümüzle geçiliyor.
Varane gets it back.
Ortalarında yine
And it's Messi.
karşılıklı top kayıpları. Şimdi top yine bizde. Pasımız hadi yine top kaybı işte yani.
Sterling.
Sterling showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Bir onlar kazanıyor, bir biz, bir onlar bir biz. İşte yine bir pas hatası. Şimdi kazandık. Tekrar kaptırdık. <laughs> Tam bir gerçekten de <laughs> kör dövüşü değil mi?
That had to be more accurate.
Tam bize göre oldu şurada.
Varane positions himself well and cuts it out.
Ya biz onlara, onlar bize. Dakikalar 70'e geliyor.
No, that's not the ball he wanted.
Şu an rakip haliyle gol atmak peşinde.
Lewandowski, he's got it and he's got time.
Güzel. Tehlikeli bir atak orada.
Leon are making a change now.
Offside'la savuşturmuş olduk o atağı. İleriye doğru uzun. Şimdi top bende, sakince sol kanada verdim.
Leon have it back and they can go again.
Kim orada? Ronaldinho. Ronaldinho güzel sivriyor.
And he's on a charge.
Ronaldinho ceza sahasına doğru. Ronaldinho güzel orta yapar.
Ronaldinho.
Ronaldinho orta yapacaksın. Şut mükemmel.
He's gone for it!
Ah ah, o da gol olsa maçı bitirmiştik. Evet, rakip bunu durdurdu. Biz de orada hemen değişiklik yaptık. Ceza sahasına doğru kafa fakat etkili değil.
Ronaldinho really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn.
Şimdi rakip çıkma eğiliminde. Oradan kazanalım topu, güzel.
Luis Suarez.
Şimdi biz sağ kanattan şuradan güzel bir pas.
He's got through. Now surely.
Hadi.
He's on his way.
Hadi vur oğlum Lewandowski. Yapma, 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 yapma. İşte yap. Basıyorum ama geç tepki vermesi.
Forward it goes.
Yine güzel bir atak.
Leon get it back again.
Dönebilecek miyiz oradan?
And the assistant referee has inches.
Offside. Karşılaşmada artık sonlara doğru derken 2-0'lık üstünlüğümüz.
And it's played forward. Aubameyang. And the finish!
Offside yok mu orada ya? Yapma be.
Really well taken goal.
Bu kez rakip affetmiyor.
Down, it made it look like he's done it over and over and over again, and he has.
Ve 2-1 oluyor dakika 79.
And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
Sakin oynayalım şuradan. Biraz paslaşalım. Vakit geçirelim artık.
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
Evet işte böyle. Çok güzel bir pas. Çok güzel bir pas verdim şimdi Feyyaz'a doğru. Feyyaz hadi güzel bir orta versin oradan.
Mission accomplished.
Sakin. Güzel. Ya dokun be.
We have got ourselves a game here.
Dokun be. Ha, dokunsan yine maç bitecek.
I think they've done so well to get back in it, but it's important now that they don't become over-eager in chasing another.
Şimdi sağ kanattan gelemedik.
They only need one more chance.
Kötü bir top kayboldu bizim için.
Patience is key.
Fakat kazandık tekrar. Hadi.
There's a real appetite from...
Ne oldu? Yine mi offside? Ama çok offside'a düştük ya. Bu skoru korumamız lazım.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Dakikalar 86-87'ye geliyor. Rakip için son anlar.
Vidal.
Dakika 90.
Board shows there will be 3 extra minutes.
Uzaklaştıralım o topu, uzaklaştırdım. Uzun vurdum ileriye doğru. Hadi Feyyaz alamadın.
It is just a question of running down the clock now.
Şimdi sakin, sakin, sakin. Evet işte bu. Orada topu alabilsek, orada oynasak maç bitecek derken ne oldu?
Vidal does well to read it and
Serbest vuruş mu? Offside mi? Tamam, sıkıntı yok ve maç bitiyor.
and that is that.
Ve 2-1 bu karşılaşmayı kazanıyoruz.
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great Game to watch, just one between them.
Evet arkadaşlar. pes 2020 klan maçında online klan maçı oynadık.
So what do you take away from it all, Jim?
Zaten offline olma ihtimali yoktu.
I think it's all about setting the right tone at the start of a match, and if you can back that up with an early goal, it just energizes everybody, the whole performance.
Evet, yine ekip olarak yeğenlerim bana eşlik ettiler. Onlara da teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum.
And I think they were certainly more fluid as a result of the early goal.
Evet, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Başka bir video, başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.
That's it.
Her şey gönlünüzce olsun diyorum ve bitiriyorum.